Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm, hoş geldiniz canlı yayına. Arkadaşlar, kurban olduklarım.
Evet.
Beğen beğeniyorsunuz, yarın siliyorsunuz, YouTube kanalımıza gelmiyorsunuz, beğeni yapmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bedava diyoruz, gelmiyorsunuz. Sağ olun, gelenleriniz de oluyor, Allah razı olsun. Hepinizi gene de seviyorum. Hayatım, bu ne hayatım?
Valla spagetti yapıyorum. Uzun makarna pişireceğim. Suyunu koydum.
Kaynıyor.
Kaynıyor suyu. Şimdi kaynayacak.
Oho, aynı tavuk kızarı gibi.
Ondan sonra efendim efendim malzemelerini de işte evde bulunan ne varsa onu attık. Havuç, e, paprika, soğan, mantar, kıyma.
Evet arkadaşlar.
Evet, kurban olduklarımı
YouTube kanalımıza geliyorsunuz. Karıya açtırın, açtırın, açtırın dediniz. Karı da sizlere uydu.
açtım.
Açtı. Bana uymadı.
Evet.
Benim eşeğime uymadı. Benim eşeğime uysaydı kaçar giderdi hesabı. Gitti başkalarının eşeğine uydu, açtı. Ben yalvarıyorum. Her zaman için sizlere YouTube kanalı beğenin, abone olun, bedava diyorum. Beğeniyi unutmayın diyorum. Siz hani gerçekten hani sizlerden bunu istiyoruz. Beğenmenizi istiyoruz. TikTok kanalımızı beğenmenizi istiyoruz. Yorum yapmanızı istiyoruz. Sizleri beğeniyoruz. Canlarım benim.
Evet, kurban oldum. YouTube kanalımıza abone olun. Bir de bir böyle e, link yapın. Yeterli aşk olar. Sizden para istemiyor, pul istemiyor, hediye istemiyor.
Sana ben sana, sana ben bir link yapacağım. Meydanda linç olacak.
Ulan bak döveceğim ama.
<laughs> Arkadaşlar ben haklıyım değil mi ama bu hatun yüzümüzü kara çıkarttı.
Ben ne yapayım? Onlar yaptı.
Kimse beğenmiyor. Beğendiklerini iki yüz sefer kişi çekmiş yayından.
Evet.
YouTube kanalında ya beğenin ya beğenmeyin ya abone olun ya olmayın. Bedava arkadaşlar. Hani yanlış anlamayın. Burada sen ben yükselecek diye bir şey yok. Ha hepimiz bir, bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Allah'ın izniyle.
Aa kızım gelecek. Bakacağım o ya, isimlere.
Allah e, Allah'ın izniyle ondan sonra sizin izninizle ha şurada burada bir beş kuruş almaya çabalıyor. O da aldığımızda büyük mev Mevla de.
Hatta YouTube'dan almadım ki.
Sizlerle he, sizlerle bir olmak, orada da sizlerle bir olmayı istiyorum. Hani hepsi bu. Hepinizi seviyorum. Hepinizi sayıyorum. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, akremlerimizin ellerini sıkar. Hatun.
Kendinize iyi bakın demek. Etliyiz, mutluyuz, mutluyuz. Öpüyoruz.
Hadi. Allah'a emanet olun. Bak söylüyorum. Lütfen bize destek çıkın. Biz de size destek çıkacağız.
Köprünün orada anam avradım olsun o tabanda alayınızı oynatırım lan. Ben kendim de oynarım vallahi. Hadi hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hatamız varsa kusura bakmayın. Sizleri seviyoruz canlar. Hadi. Ben.
Hadi hoşça kalın.